kırk dördüncü ayeti var bu surenin. Çok önemli bir ayet. Orada der ki Rabbimiz Tusebbihu lehu-ssemâvâtu-sseb'u vel-ardu ve men fîhinne. Yedi kat gök, yeryüzü ve içinde ruh ve can taşıyan insan, ruhu, aklı olan ne kadar varlık varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Kainatta varlık kazanmış hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ederek onu tesbih ediyor olmasın. Ama siz onların tesbihini anlamazsınız. Her şey Allah'ı tesbih eder. Şimdi mesela camilere gidiyoruz. Camilerde küçük çocuklar gürültü yapıyorlar. Öyle bağırıyor ki cemaat, yani susun, camiye sokmuyorlar çocukları filan. Ben de diyorum ki kardeşim, çocuğun sesi tesbihtir. Onun tesbihi öyledir. Bir caminin içerisinde, arka taraflarda, ortada, ileride neredeyse. Eğer o camide veya dini bir ortamda, dini duyarlılıkların ortaya konulduğu bir mekanda, bir ortamda eğer çocuk sesi yoksa, bunun başında camiyi örnek verelim. Camilerde eğer çocukların, küçük çocukların sesi gelmiyorsa o toplumun otuz sene sonrası kapkaranlıktır. Niye? O yaşta camiye gelmeyi öğretmediğiniz çocuk yetişkin yaşlarda caminin yolunu dahi bilmez. Onların tesbihi bağırmaktır. Bırakın bağırsın. Hangi gürültü, hangisini yapıyorsa yapsın. Yeter ki o gürültüyü camide yapsın. Camiye gele gele camide gürültü yapmaya yapılmayacağını anlar ve görür. O itibarla böyle bir uyarıda bulunmuş olalım. Tesbih kavramı çok önemli bir kavramdır.
Çok önemli bu uyarı hocam.
Kuşların uçması tesbihdir. Güneşin ışık ve ısı vermesi tesbihtir. Ayın evreleri tesbihidir. Yıldızların ışık saçması tesbihidir. Rüzgarların esmesi tesbihtir. Kuşların uçması tesbihtir. Balıkların yüzmesi tesbihtir. Yani bitkilerin tesbihi bitmektir. Bit, yani yükselmektir. Yani biyolojik varlıklarını devam ettirmektir. Aklınıza ne geliyorsa, suyun tesbihi akmaktır vesaire. Her şey niçin yaratıldıysa o yaratılış amacına uygun olarak varlığını devam ettirir. İşte ona tesbih denilir. Her varlık Allah'ı tesbih eder ama siz onu anlamazsınız diyor İsra suresinin kırk dördüncü ayetinde Yüce Allah.
Son dakika.